Johnny Tube.
Merhaba, ben Hal. Bugün komik konuşmanın eğlenceli olduğunu düşündüm.
Neye gülüyorsunuz siz?
Snoop Tube'daki tiz sesli Hele.
Bugün caddede yürüyordum. Ne çılgınlık ama değil mi?
Ben anlamadım.
Kimin umurunda? Hel 100 binin üzerinde hit olmuş özel bir videodur.
Bu sayede büyük bir Hollywood filmi için anlaştık.
İzlediğiniz için teşekkürler çocuklar. Hepinizi Hollywood'da görüşürüz.
Snoop Tube'a çıkıp büyük bir Hollywood anlaşması yapmam gerekiyor.
Oo, sosisle dolu küçük bir dolabı olan bir limuzine de binecek miyiz peki?
İstediğin kadar yiyebileceğin mobil dondurma barının yanına koyacağım. Acaba balon alabilir miyim? Merhaba baba.
<laughs>
Komik bir sesim var. Böylece Snoop Tube'a çıkabileceğim. Yaşasın.
Aa, bu hiç hoşuma gitmedi.
Neden? Ben hala normalim. En çılgın sesi olan normal benim. Aa.
Tiz sesli bir Johnny istemiyorum. Gerçi çok komik bir şeydi ama. <laughs>
Snoop Tube'a çıkmanın başka bir yolunu bulmam gerekiyor. Neler oluyor?
Tebrikler Johnny.
Eski laboratuvar testleri arşivine göz gezdirirken fark ettik ki laboratuvardaki 1000. deneyine bir tane kalmış.
Aman ne güzel. Benim işim.
Hey, bu bizim için bir dönüm noktası ve bine ulaşmak istiyoruz. Şimdi bir şeyleri test etmeye hazır mısın Johnny Test? Söyle bakalım.
Hayır, çünkü ben Snoop Tube yıldızı olacağım. Şimdi şu eski web kameramızı bir çalıştıralım, görüntüyü ortalayalım ve sonra... Ne yapacağımı bilmiyorum ki.
Hiçbir şey yapmana gerek yok ki Johnny. İnternetin yıldızları sadece ilginç şeyler söyleyen normal çocuklar o kadar. Önemli olan insanlarla bağ kurmak yani.
Tamam. Merhaba, ben Johnny ve bu benim web yayınım. Burası benim odam ve işte bu da benim köpeğim. Ve ooo, şuna bakın, bir kurşun kalem. Turuncu bir kurşun kalem. Pekala, hepsi bu kadar. Muhteşem oldu.
Ben olsam muhteşem kelimesini kullanmazdım.
Şimdi sıra videoyu yüklemeye geldi. Sonra da bir Hollywood anlaşması ve limuzin şehri bekle beni, geliyorum. Hey çocuklar, ne seyrediyorsunuz? Sanki bilmiyormuş gibi soruyorum. Komşu Gil mi?
Hayır, gömleksiz çocuk. Bizimle gerçekten bağ kuruyor.
Merhaba, ben Gil Millet. Bu benim web yayınım. Burası odam. Ve bu benim köpeğim. Ve gömleğimi çıkardım.
İyi ama benim videom bundan çok daha iyiydi. Benim videom nerede? Nerede videom?
Nerede olmadığını söyleyeyim test. Özel videolar sayfası.
Yani gömleksiz çocuk gibi Hollywood'a gitmiyorsun Johnny. <laughs>
Hey web hayranlarım, izlediğiniz için teşekkürler. Ben Hollywood'a gidiyorum.
Peki bu sefer Snoop Tube planı nedir?
Hiçbir planım yok.
Ne yapıyorsun?
Snoop Tube'a çıkmaya çalışıyorum. Sen ne arıyorsun burada?
Ha, bekle, ben sana göstereyim.
Susan ve Mary de mi Snoop Tube'da yani?
Test kardeşlerden sevmediğiniz çocuklardan kurtulmak konusunda yeni ipuçları geliyor.
Yere çok kaygan yağ dökün. Biz kanola yağını tercih ediyoruz.
Döner masada dökmeyi bırakın. Çift taraflı bandınız ve yakınınızda da bir ip olsun.
Kapıyı açın.
Susun ses, seni seviyorum.
Ve istenmeyen erkek arkadaş bağlanınca gizli kapıyı açın.
Ve son olarak da söz konusu gizli kapıdan aşağı bir kuduz porsuk bırakın.
Bol şans.
Porsuk iyi düşünülmüş.
Snoop Tube'a asla çıkamam.
Çok kolay. Ne video efektleri ekle. Şimdi izle. Merhaba dünyalılar. Ben Job Job gezegeninden koca beyinli uzaylı. Beni liderinize götürmenizi istiyorum.
Koca beyinli uzaylı çok eğlenceli ve çok ünlü.
Herkese merhaba. Büyük bir Hollywood anlaşması imzaladım. Filmlerde görüşürüz.
Johnny Test. Sıra geldi 1000. testine. İşte.
Birinci deney şişesindekini mi test etmek istersin? İkinci şişeyi mi? Yoksa kutunu mu açmak istersin?
İnternet yıldızı olmalıyım.
<laughs>
Pekala, ben konuşan bir köpeği olan çocuğum. Bir yolunu buluruz elbette. Evet, insanlar ne görmek ister?
Öncelikle dünya çok ısındı. Çevreci bir nasıl yapılır videosuna ne dersin? Dünyayı kurtarmak falan gibi şeylere. <laughs>
Merhaba, hepimiz dünyaya yardım etmeliyiz, öyle değil mi? İşte bu yüzden de geri dönüşüme önem vermeliyiz. Şimdi Johnny size basit ev eşyalarından nasıl saksı yapacağınızı gösterecek. Mesela süt kutusu ve o çok korkunç. Kapat kapat.
Ama bence çok iyi gidiyordun.
Bak, çevreye yardım etmek istiyorum ama insanlar başka neyi izlemeyi sever onu söyle.
Neredeyse kesin ölüm anlamına gelen büyük, tehlikeli gösteriler ama bunu yapmana asla izin ver... Johnny! Johnny! Rampayı bu kadar çabuk nasıl yaptın?
Önemli değil, boş ver. Şimdi evden atlayacağım, sen de kaydedeceksin. Sonra Snoop Tube'a çıkacağım ve Hollywood'a gideceğim. Yuhuu! Yuhuu!
Ha?
Yahoo!
Evin üstünden gitmeyi unuttun.
Aa, önemli değil. İnternette pis düşüşler tehlikeli numaralardan daha çok tutar.
Orası da doğru ama kayıt düğmesine basmayı unuttum. Oh. Hayvan saldırılarını izlemeyi de severler.
Pekala. Kaydetmeye başla hemen. Şimdi ben ipi çekeceğim. Vahşi postu bırakacağım. Sonra o bana saldıracak ve Snoop'ta özel video alacağım.
Sen aklını kaçırmışsın ve ben buna göz yummayacağım. Neyse, motor.
Johnny, senin çöpleri çıkarmanı...
<laughs> Porsuk Baba harikaymış.
Bu dünya hiç adil değil. Size adil değil diyorum.
Ama o yaraları yüzünden Hollywood anlaşması yapamadı.
İzlediğiniz için teşekkürler çocuklar.
İnternet yıldız olma hayalim suya düştü. Hiç kimsenin farkında olmadığı sıradan sıkıcı bir Johnny Test olarak kalacağım.
Kimsenin mi?
Johnny Test. Bininci testine girmek üzeresin. Yani bizim gözümüzde muhteşem bir kardeşsin sen.
Çoğu zaman diyelim.
Sadece Snoop'tube'a çıkmak istedim, o kadar.
Çıkabilirsin. Test edeceğin son icadımız sayesinde. Çünkü böylece bininci testimizi test etmiş olacağız biz de.
Bir ipucu vereyim. Sürpriz kutuyu seç. Kendi kendine çalabilen Rock'n'Roll 9000 gitarı.
Test et. Şimdi test et. Rakamların değiştiğini görmek istiyoruz.
Peki.
Bin test!
Başardık! Evet,
biz dahiyiz, evet, biz dahiyiz, dahiyiz.
İyi ama bu beni nasıl Snoop'tube yıldızı yapacak?
Evet. İnternet, televizyon ya da sinema fark etmez. İnsanlar komik ve şiddet içeren montajlarla dolu rock'n'roll'a her zaman bayılır.
Şimdi düzenleme yapacağız.
Duki, sen de rock'n'roll gitarını çalan Johnny'yi kaydet.
Ve Snoop'tube için özel bir video yapalım.
Bunun nereye varacağını anladım. O halde başlayın.
Ya.
Yuhuu!
Test, videon muhteşemdi. Ben artık senden nefret etmiyorum.
Ve gitar çalan Johnny özel biri oldu. Başardın Tess.
Ve işte sonunda limuzinimle Hollywood anlaşması da geliyor. Limuzinim nerede?
Bakın, yeni özel video gelmiş. Artık SnoobeTube'da Hollywood anlaşmaları olmayacak.
Ne?
Evet, doğru. Tiz sesli Helen, Gömleksiz Çocuk ve Koca Beyinli Uzaylı filmlerinin gişede başarısız olması nedeniyle Snoop Tube'la yıldız olma günleri geride kaldı.
Hey, ben filmlerde komik konuşuyorum.
Ama beni dünyalı liderinize götürün. Çünkü ben koca beyinli uzaylıyım.
Ben de gömleğimi yırttım millet.
Bu berbat bir film ama sen sonunda Snoop Tube'da yıldız oldun Johnny.
Şimdi de bu gitarla belki de bir rock yıldızı olurum. Ne dersin?
Pekala ama bunu başka bir bölüme saklayabilir misin lütfen?
Anlaştık tüylü dostum.